Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arpa şehriyeli yoğurt çorbası yapacağım. Ben çok seviyorum. Normal yayla çorbasından daha çok seviyorum. Onun için bir tane yumurta kırıyorum. Tamamını koyuyorum yumurtamın. Ve şöyle bir yemek kasesi, çorba kaselerinden bir kase veya bir su bardağı yoğurt koyuyorum içerisine. Ve tuz ile güzelce çırpıyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Çok güzel çırptım. Yaklaşık 2 dakika çırptım. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Şöyle tepeleme 2 yemek kaşığı un yeterli. Onu da çırpıyorum güzelce. Topak topak kalmaması için. Şu an ocağımın altı yanmıyor daha. Bakın ocağım kapalı. Ben sadece çırpma işlemini yapıyorum. 2 dakikada bunu çırpıyorum. Ve şimdi ocağımın altını açıyorum artık çırptıktan sonra. 1 litre suyum var. Şöyle 1 litre su koyuyorum. Ve başında bekleyerek sürahim 2 litrelikte. Ona göre ayar yaptım. Başında sürekli böyle çırparak orta ateşte pişireceğim. Ara ara böyle karıştırıyoruz sürekli. Sürekli aynı yönde karıştırıyorum. Çorbama çok az daha su ilave etmek istiyorum. Yani 1,5 litre su oldu şu anda. Şu şekilde bayağı kıvam gelmeye başladı. Arpa şehriye de içine gireceği için 1 litreye bir kaşık un koyun. Bu 1,5 litre oldu. Neredeyse 2 litreye yakın. Kaynamaya başladı benim çorbam. Bu şekilde yapılırsa hiç kesilmiyor. Ve şu anda yarım çay bardağı arpa şehriye koyuyorum. Yarım çay bardağı şehriyemiz köpürüyor ve kabarıyor. Bir 5 dakika bu şekilde kaynatacağım. Altını azıcık kıstım. Zaten hemen kabarıyor şehriyeler. 5-6 dakika yeterli. Azıcık şehriyesi de şişsin. Çorbam kaynamaya başladıktan sonra şehriyesini koydum ve 6 dakika kaynattım çorbamı. Şu anda şehriyeleri pişti. O yüzden şehriyeleri şiştiği için artık altını kapatıyorum çorbamı. Güzelce kaynadı. Şimdi de nanesini yapacağız. Şöyle bir kabıma 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum.
3 yemek kaşığı koydum, yetti. Şöyle sıvı yağımızın içerisine bir çay kaşığı toz nane. Çok az daha koymak istiyorum. Naneli güzel oluyor. Ocağımın üzerine nanemi koyuyorum. Ben çok az da pul biber katmak istiyorum. Şöyle çok azıcık içerisine. Güzel oluyor. Hafif acımsı bir tat oluyor. Ve hemen kapatıyorum ocağımın altını. Kaşığımla çorbayı karıştırmıştım. O yüzden hemen yaktım yağını. Ve bu şekilde. İnanın ki çok güzel oluyor. Böyle birazcık dinlenmeye bırakıyorum çorbamı. Bir 5 dakika dinlensin, hemen servis alacağım.
10 dakikadır
Dinleniyor çorbam. Siz arpa şehriyeni şişene kadar kaynatın. Şöyle hemen servisime alıyorum. Ve çorbam bu şekilde. Üzerine su ilave etmeyebilirsiniz. 1,5 litre suyla yapabilirsiniz. Şu şekilde kıvamı. Biraz daha kıvamlı yapabilirsiniz. Arzunuza kalmış. Kendinize göre ayarlayın. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.